iki i artı üç j ile B vektör i eksi j artı iki k vektörlerin dik olan birim vektörü bulunuz. Dik olan birim vektörü ya da dik vektörü bulmanın en kolay yolu vektörel çarpımdır arkadaşlar. Vektörel çarpımını yapalım bu iki ifadenin. Şöyle bir şey yazarsak arkadaşlar. Şu şekilde. Burası i, burası j, burası k'dır arkadaşlar. Artı, eksi, artı olacaktır. Burası A vektörünün yeri, burası da B vektörünün yeri olacaktır arkadaşlar. A vektörünün bileşenlerini yazalım. I için iki, J için üç, K için de sıfırdır arkadaşlar. Buraya dikkat edin. B vektörünün bileşenlerini yazarsak I için bir, J için eksi bir, K için de ikidir arkadaşlar. Bu çarpımı yapmak için arkadaşlar öncelikle i'yi alıyoruz. İ parantezinde i'nin olduğu satır ve sütunu kapattım. üç çarpı altı eksi sıfır çarpı eksi birden sıfır gelecektir arkadaşlar. J katsayısı eksi j, eksi ile çarpıyorduk j katsayısını. Satır ve sütunu kapattım arkadaşlar. iki, dört, dört, eksi sıfır çarpı bir, sıfır getirir buradan arkadaşlar. K katsayısına geldim. Artı K parantezinde K'nın olduğu satır ve sütunu kapattıktan sonra kalanlar iki çarpı eksi bir, eksi iki, eksi üç olacaktır arkadaşlar. Yaptığımız zaman bu A vektörünün B vektörü ile vektörel çarpımı sonucu yine bir C vektörü elde eder, ederiz. Bu elde ettiğimiz C vektöründe bileşenleri altı i eksi dört j eksi beş k olacaktır arkadaşlar. Evet. Dik olan birim vektör, yani bu vektörün elde ettiğimiz bu C vektörünün birim vektörünü bulmak istiyoruz. Bunun için de çok basit bir işlemimiz vardı. Bunda bir C vektörünü herhangi bir E şapka, epsilon şapka birim vektörüyle çarptığımız zaman büyüklüğünü herhangi bir değişiklik olmayacağını söylemiştik. O halde buradan E epsilonu çektiğimiz zaman C vektörünün kendisi bölü C vektörünün büyüklüğü olacaktır. Yapalım arkadaşlar bu işlemi. altı i eksi dört j eksi beş k olacaktır arkadaşlar. Bölü büyüklüğünü bulmak için arkadaşlar şu şekilde C vektörünün büyüklüğünü de bileşenlerin karekökte karelerin toplamıydı arkadaşlar. Bir karekök yazıyorum buraya. Bileşenleri altı idi. altının karesi arkadaşlar otuz altı yapar. Artı dördün karesi on altı yapar. Artı yirmi beşin kare, beşin karesi de yirmi beş yapar arkadaşlar. Cevap buradan elli iki yetmiş yedi gelir. Kök yetmiş yedi. Kök yetmiş yediyi böldüğümüz zaman da hemen kendi işlemlerini kontrol ediyorum. Yaklaşık olarak sıfır nokta altmış sekiz i eksi sıfır nokta kırk altı j eksi sıfır nokta elli yedi k gelmelidir. Arkadaşlar bu C vektörüne ait birim vektörler. Vektörleri ifade eder. Böylelikle sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Evet. A vektörü iki i eksi üç c artı altı k ile B vektörü iki i artı dört j artı dört k vektörleri arasındaki açıyı bulunuz. Arkadaşlar açıyı bulmanın en kolay yolu skaler çarpımını kullanmaktır. Skaler çarpımı formülünü hatırlarsak arkadaşlar, A vektör nokta noktasal çarpım skaler çarpım B vektörü eşittir A ve B vektörlerinin şiddeti normal çarpım adi çarpım olarak da geçer. Kosinüs teta'dır arkadaşlar. Kosinüs teta'yı yalnız bırakırsak arkadaşlar, kosinüs teta'yı yalnız bırakmak yerine öncelikle skaler çarpımı ve şiddetlerini bulup şiddetlerini çarpalım. Skaler çarpımı yapalım arkadaşlar. İki vektörü de skaler çarpımını şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar.
iki i eksi üç j artı altı k olacaktır. Çarpım iki i artı dört j artı dört k'dır. Skaler çarpımda aynı doğrultudaki vektörler çarpılıyordu. Bunu da çarptığımız zaman yani iki çarpı iki eksi üç çarpı dört altı çarpı dört yapacağız arkadaşlar. iki çarpı ikiden dört, eksi üç ile dördü çarptığımızda eksi on iki, altı çarpı dört yaptığımızda da yirmi dört gelecektir arkadaşlar. Bu skaler çarpımın sonucu on altıdır. Şimdi bir vektörün bize de şimdi bize büyüklüğü lazım arkadaşlar. A vektörünün B vektörünün büyüklüğünü hesaplayacağız. A vektörünün büyüklüğü arkadaşlar tüm yönlerindeki yönelimlerin hepsinin kök içinde karesinin toplamıydı arkadaşlar. Teorik olarak da yazalım isterseniz. A X vektörünün karesi artı A Y'nin karesi artı A Z'nin karesi olacaktır arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar işlemi. ikinin karesi dört artı üçün karesi dokuz, altının karesi de otuz altı gelecektir arkadaşlar. Buradan kök kırk dokuz gelir arkadaşlar. Kök kırk dokuz da yedidir. B vektörünü de aynı şekilde büyüklüğünü bulursak, normunu, şiddetini bulursak arkadaşlar, kök içerisinde ikinin karesi dört, dördün karesi on altı artı tekrar dördün karesi on altı, otuz iki, otuz altı, otuz altı da altının karesi altı gelir arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir çekelim. Kosinüs teta'yı yalnız bırakırsak kosinüs teta buradan teta buradaki aradaki açıyı ifade ediyordu. A vektörünü, vektörü vektörel çarpım B vektörü bölü A vektörünün normu ile B vektörünün normunun çarpımıydı arkadaşlar. Bunu buradan on altı bulduk arkadaşlar. Aşağıda yedi çarpı altıdan kırk iki olarak buluruz arkadaşlar. Bu cevap, bunu arc kosinüs olarak yazdığımız zaman da buradan yaklaşık olarak teta yaklaşık olarak şu yaklaşık işareti altmış sekiz derece gibi bir açı elde ediyoruz arkadaşlar.